Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere pratik bir bilgiden bahsetmek istiyorum. Malum balkonlarımızda birçok saksımız var ve yağmur yağdığında yağmur damlaları bu saksı içerisindeki toprağı dağıtır, ortalığı çamur eder ve saksımızdaki toprak hacmini de azaltır. Bunun önüne geçmek için çok kolay bir yöntemimiz var arkadaşlar. Şu şekilde çakıl taşlarını alıyoruz ve saksımızın toprak olan üst yüzeyini kapatıyoruz. Bu sayede yağmur damlaları toprağa eşelemeyecek ve ortalığın kirlenmesine sebep olmayacak. Basit bir uygulama göstermek istiyorum. Bu işlem için fidancılarda ve peyzajcılarda dekoratif taşlar da satılıyor zaten. Onlardan da temin edebilirsiniz. Ama ben kendi işimi kendim görmeyi sevdiğim için bir dere kenarından bu taşları topladım. Çok şık olmasa da işimi görüyor. Yani her şeyi parayla alabiliriz ama kendimiz ürettiğimiz zaman, kendimiz temin ettiğimiz zaman daha güzel ve daha değerli oluyor. İşte basit bir uygulama. Gördüğünüz gibi artık bu bitkinin üzerine yağmur yağdığında ortalığı berbat etmeyecek ve toprak hacmini kaybetmeyecek. Bir uygulama daha yapalım. Bu bitkilerim de afra bitkileri. Halk arasında para ağacı diye bilinir. Bunlar kalınlaştığı zaman, hacim yaptığı zaman çok şık olan ağaçlar. Bu sebeple bol miktarda afra çoğalttım. Şu an afralar üzerine de yoğunlaşmaya başladım arkadaşlar. İşlem bu kadar basit. Şimdi çiçekliğimizdeki yağmur sonrası saksıların durumunu bir gözlemleyelim. Arkadaşlar burası çit üzerine yaptığım çiçeklik. Burayı afralık haline getirdim. Sadece afra bitkilerimi koydum. Hem küçük saksılarda hem de hafif olduğu için uygun gördüm. Görüyorsunuz yağmur sonrası çiçeklerimizin hali. Bakın toprak eşeleniyor ve bitkinin gövdesi toprakla kaplanıyor. Sonra saksının iç yüzeyleri görüyorsunuz. Ve şurada tahtadaki toprak parçalarını görüyorsunuz. Bu durum hem toprak hacminin kaybedilmesine hem de ortalığın kirlenmesine sebep oluyor. Bu basit uygulamayla bu sorunların önüne geçebiliriz. Burada saksı üzerine çakıl taş uygulamalarını görüyorsunuz. Ve henüz daha işlemi bitirmedim. Burada da birçok saksım var ve üzerine çakıl taşlarını yerleştireceğim. Çiçekliğimizdeki durumu da gözlemledik. Gördüğünüz gibi yağmur damlaları saksı toprağını dağıtıyor, eşeliyor ve hem ortalığın kirlenmesine hem de saksı toprak hacminin azalmasına sebep oluyor. Bunun önüne geçmek için basit bir uygulama. Umarım hoşunuza gitmiştir. Herkesin yapabileceği, herkesin uygulayabileceği bir yöntem. Ve böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.